Sadece müzik dinleyerek tıp fakültesinde okuyan genç kızlarımızın eğitim masraflarına destek olabileceğinizi biliyor muydunuz? Aa, bilmiyorduk dediğinizi duyar gibiyim. Nasılını birazdan konuşacağız.
Arkadaşlarla şöyle bir karara verdik. Bu albümün gelirlerini eğitim ve sağlıkla ilgili dernek ve vakıflara bağışlayalım. Doğaya da bir katkımız olsun. Hayvan dostlarımıza da bir katkı sunalım. Yani albümün gelirleriyle hekimler olarak pek çok, aynen öyle.
Pek çok derde deva oldunuz. Türkiye'nin üniversitede okuyan genç kızlarının %42'si tıp fakültesinde eğitim görüyorlar. Bu uzun ve masraflı yolculukta onlara destek olmak bizlerin de görevi. Ve bugün bu desteğin mimarlarından biri aramızda. Doktor Özlem Kaya. Özlem Kaya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ezgi Hanım.
Sizin nezdinizde ben bütün hekimlerimizin de 14 Mart Tıp Bayramı'nı bir kere daha kutlamak istiyorum. Bu yılki Tıp Bayramı eski yıllara göre bence çok daha önemli. Çünkü pek çok meslektaşınız ebediyete intikal ederken pek çoğu sahada savaş vermeye devam etti. O yüzden canı yürekten kutluyorum.
Pandemi nedeniyle gerçekten meslek hayatımızın belki de en zorlu sürecini yaşadık bu son bir yılda. Gerçekten çok yorulduğumuz birçok meslektaşımızı da Covid nedeniyle kaybettiğimiz bir yıl oldu.
Maalesef. Efendim, Hekimler Söylüyor nasıl doğdu?
Hekimler Söylüyor bir sosyal medyada tamamı kadın hekimlerden oluşan platformda 2018 yılında bir meslektaşım keşke konservatuar okusaydım diye bir paylaşımda bulundu. Onun altına değişik yorumlar yapıldı. Ben de 2012 yılından itibaren Tabip Odası bünyesinde kendi kurduğumuz bir 5 hekimden oluşan grupla yılda birkaç kere konser veriyoruz ve o konserlerin gelirlerini de yine tıp fakültesinde okuyan öğrencilere aktarıyoruz. O konserlerden birinin kaydını paylaştım. Ben hem konservatuar okudum hem de hekimim.
Evet.
Beğenir misiniz bilmem ama sonuç bu diye. Ve bir halk müziği eseriydi. Değmem benim gamlı yaslı gönlüme diye. Sanırım o türkü o akşam bütün o dinleyenleri bir şekilde gönlüne değdi ve birçok yorum yapıldı.
Gönlüne değdi.
Çok defalarca izlendi. Yorumlardan birine de benim dönem arkadaşım Özlem hem konservatuar mezunudur, aynı zamanda Bursa'da kendi çalışmalarını yapmak için kurduğu bir ses kayıt stüdyosu var deyince bana Türkiye'nin dört bir yanından meslektaşlarımdan, kadın hekimlerden oluşan bir grup olduğu için kadın meslektaşlarımdan Mesajlar gelmeye başladı. Biz de müzikle ilgileniyoruz. Acaba gelip o stüdyoda biz de kayıt yapabilir miyiz diye. 1, 2, 3, 4 deyince acaba dedim şimdi Rize'den gelecek, Mersin'den gelecek, Denizli'den gelecek. Bunu sadece kayıt değil de bunu bir albüme dönüştürsek mi acaba diye ilk o akşam o fikir oluştu, evet.
Bu fikir çıktı.
Ve ben bir duyuru yaptım sosyal medyadan. Aynı platformda yine kadın hekimlerden oluşan.
Hı hı.
Arkadaşlar bir profesyonel müzik albümü oluşturmak istiyorum. Katılmak isteyenler ses kayıtlarını göndersinler diye. Ve bir haftalık bir duyuru süresi belirledim. Bilmiyorum çünkü hani nasıl bir şey olacak, kim katılacak, neler olacak diye.
Tabii.
O bir hafta içinde 150'ye yakın ses kaydı geldi.
Size Türkiye'nin dört bir tarafından ses kayıtları geldi. Tabii dört bir yanından gelirken bu herkesin bir usulü, bir tavrı var değil mi?
Hı hı.
Türk sanat musikisinin kelimelerinden söylemiş olayım ben de.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunlar için bir profesyonel desteğe de ihtiyacınız vardı. O noktada hayatınıza iki kıymetli musiki insanı girdi ve sizin albüm kapağında da yer verdiğiniz isimler.
Sanat yönetmenlerimiz, bu ülkenin yetiştirdiği Kültür Bakanlığı'nın değerli sanatçıları Göksel Baktagir ve Selçuk Murat Kızılateş ile iletişime geçtim ve hocam böyle bir projem var. Hekimlerden oluşan bir müzik albümü yapmak istiyorum. Fakat herkes amatör, bize bu konuda destek verir misiniz diye seve seve kabul ediyoruz dediler. İkiletmediler bile. Hekimler başımızın tacı ne demek? Ve tamamen onların sanat yönetmenliğinde yine Türkiye'nin kıymetli müzisyenleriyle oluşturulan altyapılar üzerine okuduk biz. Yine Selçuk Murat Kızılateş ile görüşürken biz şu anda Emel Taşçıoğlu'yla konsere çıkıyoruz dedi. Ve birden o an aklıma geldi. Hocam Emel Hanım'a acaba sorabilir misiniz albümde bizimle birlikte bir eser seslendirir mi diye.
Ne güzel bir tesadüf olmuş.
Yani böyle hep düşünüyorum gerçekten bazı şeyler tesadüf mü yoksa denk, yani onun tam karşılığı, kelime karşılığı nedir? Tamam hemen soruyorum dedi. Emel Taşçıoğlu da kabul etti. Ne demek, ben hekimlerimizde olan eğitim için olan her türlü projede destek olurum diye. Ve bizim Emel ablamız oldu. O da bizimle birlikte stüdyoda bir eser seslendirdi. Hatta biz ona bir video klip de çektik. Ankara'da bir Ankara türküsüydü.
Ben albümü şöyle bir ekrandan tabii ki bütün izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Sevgili izleyicilerimiz, bu aslında bir külliyat gibi bir şey olmuş. Yani hani albüm demek az kalır. Müsaadenizle bir içini açmak istiyorum. Böyle iki CD'den oluşan Türk Sanat Musikisi ve Türk Halk Musikisi'nin derleme eserlerinden oluşan ilk albüm. Burada tabii çok ayrıntılı bir şekilde yazılar da var albümün hayata geçiş süresiyle ilgili. Bunu öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Böylesi güzel, hoş bir tasarımla bizlerle buluşturduğunuz için. Ama sadece bu kadar değil.
Biz teşekkür ederiz.
Bu albümde hekimlerimiz başka dertlere de deva oldular. Bu albümün sosyal faydası neydi o zaman?
Profesyonel bir albüm ve bir gelir elde edilecek bu albümden.
Arkadaşlarla şöyle bir karara verdik. Bu albümün gelirlerini eğitim ve sağlıkla ilgili dernek ve vakıflara bağışlayalım. Daha sonra albüm o kadar çok ilgi gördü ki ve biz daha çok gelir elde ettikçe dedik ki sadece eğitim ve sağlıkla ilgili yerlere değil, doğaya da bir katkımız olsun ve Tema Vakfı bünyesinde bir 700 ağaçlık bir koru yaptırdık.
Hı hı.
Hayvan dostlarımıza da bir katkı sunalım. Yedikule Hayvan Barınağı'ndaki patili dostlarımıza da katkıda bulunduk. Yani albümün gelirleriyle hekimler olarak pek çok, aynen öyle.
Pek çok derde deva oldunuz. Peki. Ama şimdi bu albümde biraz erkek hekimleri kızdırmışlar sayın seyircilerimiz. Erkek hekimlerimiz demiş ki biz neden böyle bir albümün içinde yokuz? Ve ondan sonra ikinci albümün yolculuğu başlar. Özlem Hanım, erkek hekimler nasıl giriyor burada hayatımıza?
İlk albüm çok ses getirince hem projeye dahil olmak isteyen başka kadın meslektaşlarımız hem de biz bu albümde neden yokuz diyen erkek meslektaşlarımızın yoğun talebi üzerine biz ikinci albümü duyurusunu yaptık.
Hı hı. Artık 2020 başında mıyız?
2019 yılında biz albümü yayınladık.
2019'dayız.
2019'un sonunda ikinci albüm için duyuru yaptık.
Hı hı.
Türkiye'nin dört bir yanından bu sefer 450'ye yakın başvuru oldu. Ve tabii ki onun zorlu bir eleme süreci, bu kadar sesin arasından, bu kadar yorumun arasından bir albüme yine sığacak kişi sayısı sınırlı ve hocalar gerçekten çok zorlandılar.
Evet.
Birçok güzel sesi de elemek durumunda kaldılar.
Tabii.
Sayıyı ikiye çıkardık. İlk albümde 30 hekim vardı. İkinci albümde 60'tı. Sonra pandemi girince araya bazı arkadaşlarımız projeden çekilmek durumunda kaldılar. Ve 55 hekimle biz ikinci albümü tamamladık. Ama pandemiyle mücadele ederken çok zor şartlarda tamamladık. Kayıtlarımız Ağustos ayında pandeminin biraz hafiflediği dönemde bitirebildik.
Ve 31 Aralık'ta da dijital platformlarda satışa sunuldu, değil mi?
Evet, Aralığın son döneminde internet vasıtasıyla dinleyicileriyle buluştu albüm. 31 Aralık'ta gece yarısı 2021'in enerjisiyle çıksın diye düşünerek yeni yılın ilk saniyelerinde de dijital platformlarda 50'den fazla dijital platformlarda yayınlandı. İkinci albümde de iki CD Türk Halk Müziği eserlerinden oluşuyor.
Evet. Şöyle ben de göstermeye çalışıyorum. Ne zamandır elime bu kadar detaylı hazırlanmış bir albüm almamıştım. Gerçekten büyük bir titizliğin eseri. Yine hakikaten başlangıcında neredeyse bir ansiklopedi kadar detaylı bilgiler de derlenmiş ama ben izninizle bir şeyin altını çizmek istiyorum burada. Sevgili izleyicilerimiz, Böyle bir organizasyon, böyle bir topluluk Türkiye'de ilk ve dünyada da başka bir emsali yok. Hekimler Söylüyor, gerçekten bu ülke topraklarına ait, bu ülke topraklarından doğmuş bir oluşumdur Özlem Hanım. Bunu gerçekten söylemeden geçmek istemedim. Bu albümde sizlere kimler eşlik etti?
Yine sanat yönetmenliğimizi Göksel Baktagir ve Selçuk Murat Kızılateş hocalarımız üstlendi. Türkiye'nin birbirinden değerli müzisyenleri eşlik ettiler. Ve bu sefer konuk sanatçı olarak hepimizin çok severek dinlediği usta yorumcu Melihat Gülses'e ulaştım bu sefer.
Peki Melahat Gülses'in bu güzel proje için kendi ağzından söylediği çok özel cümleler var. Bu röportajı da ben ekranlarımıza getirmek istiyorum.
Tabii ki dinleyelim.
Muhteşem bir proje. Hekimler Söylüyor. İçinde olmak böyle bir projenin hakikaten beni çok heyecanlandırdı. Sevgili Bursa'nın çok önemli hekimlerinden Doktor Özlem Kaya Hanım beni aradığında böyle bir projenin içinde onur konuğu olmamı arzu ettiğini söylediğinde hakikaten aynı bu hislerle hemen tabii ki, tabii ki olurum dedim. Çünkü o kadar anlamlı bir çalışma var ki birçok hekimin bir araya gelmesi ne ülkemizde ne dünyada hiç görülmemiş bir şey. Bir, bunun heyecanı ilk defa yapılacak bir organizasyon. İkincisi bunun birçok derneğe, birçok vakfa çok önemli katkılarının olması. Ve benim bulunduğum bu CD'de ki bu ikinci yapılan Hekimler Söylüyor çalışması Türk Eğitim Vakfı vasıtasıyla bu pandemi döneminde özellikle yeni bu işe başlamış değerli doktor adayları için bir katkı. Dolayısıyla böyle bir çalışmanın içinde olmak çok büyük gurur.
Peki Özlem Hanım, şimdi esas geldik bu albümün gelirinin nereye, nasıl gittiğini. Konuşmamızın başında dedik ki genç hekim adayı kızlarımızın okuma masraflarına katkıda bulunmak için. İşte şimdi o noktadayız.
İlk albümde eğitim ve sağlıkla ilgili dernek ve vakıflara bağışta bulunduğumuzu söylemiştim. O vakıflardan birisi de Türk Eğitim Vakfı'ydı. Ülkemizin köklü vakıflarından biri ve bize ilk albümde Hekimler Söylüyor Burs Fonu adı altında bir fon oluşturdular. İkinci albümde de dedik ki sadece eğitim için bu albümün gelirlerini vakıfa aktaralım. Yine Türk Eğitim Vakfı bünyesinde oluşturulan Hekimler Söylüyor Burs Fonu aracılığıyla geleceğin hekimi olacak kız öğrencilerimizin eğitimine destek oluyor ikinci albümümüzün gelirleri.
Zaten sevgili izleyicilerimiz albümü aldıklarında görecekler. Albümün içinden bir kartvizit çıkıyor efendim ve üzerinde Türk Eğitim Vakfı'nın ambleminin yer aldığı, bilgilerinin yer aldığı çok hoş da bir kartonetle karşılaşıyorsunuz.
Peki izleyicilerimiz nasıl ulaşacaklar bu albümlere? Şimdi tek tek bunların sizden duymak istiyoruz.
Biz pandemi nedeniyle dinleyenler müzik marketlere gidip albüm aramasınlar diye internetten ulaşabilmeleri için bir site oluşturduk.
Hı hı.
shop.hekimlersöylüyor.com sitesinden hem birinci albüme hem ikinci albüme ulaşabilirler. Hem keyifle müzik dinlerler hem de dediğiniz gibi albümün içinden çıkan o Türk Eğitim Vakfı bünyesinde oluşturduğumuz vakıfın hesap numaraları var.
Evet.
Oraya bir genç kızımızın eğitimine destek olabilirler. Aynı zamanda Türk Eğitim Vakfı'nın online sitesinde de yine burs fonları başlığı altında birçok fon var.
Hı hı.
Orada Hekimler Söylüyor fonuna da bağışta bulunabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizi ve Hekimler Söylüyor'u dinledik ama şimdi Hekimler Söylüyor büyük bir organizasyon. Bu organizasyonun mimarı Özlem Hanım'ı da ben sizlerle bir tanıştırmak istiyorum. Özlem Hanım hem bir hekim, hem bir konservatuvar mezunu, hem aynı zamanda da Anadolu Üniversitesi'nden de Sinema TV yayıncılığından da mezun. Böyle kolunda birden fazla altın bileziği olan çağdaş bir Türk kadını. Biraz sizin yolculuğunuzu da dinlemek istiyorum ben ki hekim adaylarımıza da hayata hazırlanan herkese de örnek olsun diye.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Ben asker bir baba ve sanatsever, müziksever bir annenin yetiştirdiği 3 hekimden biriyim.
Üç çocuktan biri.
Babam, evet 3 hekimden, üçümüz de hekimiz, 3 çocuk, evet 3 hekimden biriyim.
Ah, onu bilmiyordum ben.
Evin en küçük bireyiyim. Dediğim gibi babamın asker olması nedeniyle bir disiplin, annemin sanata olan eğilimi nedeniyle de o ut çalar, sesi çok güzeldir. Müzikle böyle bir karma bir şeyde büyüdüm. Dolayısıyla hem disiplinli hem sanatsever. Babamın görevi nedeniyle bulunduğum Diyarbakır'da ilkokulu okudum ve orada biliyorsunuz eski eğitim sisteminde ilkokullarda hep bir enstrüman öğretilirdi. Mandolin öğrendim ve o zaman öğretmenlerim bendeki o yeteneği keşfettiler sanırım.
Evet.
Çünkü hafta sonları da beni kurslara aldılar ve ben ilkokul 5.
Hı hı.
sınıfı bitirdiğim zaman bayağı böyle virtüöz gibi mandoline her eseri notalı notasız çalabiliyordum. Daha sonra babamın yine tayinin çıkması nedeniyle Giresun'da dediler ki bu çocuk müzikle haşır neşir, ilgisini kaybetmesin. Giresun'da ne yapabiliriz, nerede eğitim alabilir? Ailenin desteği çok önemli.
Evet.
Ve Giresun Musiki Derneği'ne beni götürdüler. Ortaokul 1. sınıftayım. Ben de hocanın yanında mandolin çalarak eşlik ediyorum ama Türk sanat müziği eserleri geçiliyor.
Hoca bana dedi ki, evladım Türk sanat müziğinde böyle mandolin olmaz, gel seni bir enstrümana başlatalım. Neye başlatalım, ne istersin? Ben de orada işte hayran olduğum bir abla keman çalıyordu. Dedim ki ben de keman istiyorum. Tamam, ailenle görüşelim. Babamla görüştü. Babam tabii ki her zamanki destek tavrıyla bana hemen bir keman aldılar ve ben keman öğrenmeye başladım.
Desteğiyle.
Sonra da en küçük olduğum için hoca beni yanında oturtuyor. Hoca eşlik ediyor. İşte eşlik edenler var. Annemin çok sevdiği bir şarkıya sıra geldi.
Şimdi efendim o şarkının hikayesini ben dinlemek istiyorum ama o şarkıdan da bir kuble rica edeceğim. Bence bizi izleyen tüm seyircilerimize bu pazar gününde neşe katacağını düşünüyorum. Efendim söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini, neden beni bırakıp terk edip gittiğini dediniz o sırada ve hoca sizi keşfetti.
Evet.
Buyurun lütfen.
Şimdi hocanın tabii yanında oturuyorum ve sırayla eserleri geçiyoruz. Ona gelince annemin benim hep evde söylediği ve benim kulağımda hep aşina olduğum bir şey. Ben de hocayla birlikte söylemeye başladım. Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini, neden beni bırakıp terk edip gittiğini. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz düşmesin el diline dedim. Ve hocamız dedi ki bir dakika, bir dakika.
Ve hiç kimse dolduramadı kalbimizdeki yerinizi oldu bunun devamında sanırım.
<laughs> Bir dakika, bir dakika dedi. Sen arkadaşlar sessiz olun. Bir daha söyler misin? Bir daha söyletti bana. Dedik ki solistimizi bulduk. Ve ben o dönemin sonunda ki yıl sonu konserimizde bir bölümde eserleri okudum. İkinci bölümde de keman çalarak eşlik ettim programa. Yani ilk sahneye çıkışım 12 yaşındaydı.
12 yaşınızda oldu.
Evet.
Aslında bir süre sonra yine babanızın tayini çıkıyor ve bu sefer her şeyin başladığı yer diye tabir ediyorum ben o sizin hayatınızda Bursa'ya geliyorsunuz ve Bursa'da yolunuz kiminle kesişiyor?
Evet. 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 Bursa'da yolum benim müziğe bu kadar sevdalanmama, üzerimdeki emeği çok büyüktür. Sadece benim değil, yüzlerce öğrencinin üzerinde emeği çok büyüktür. Bestekar, şef, sevgili hocam Erdinç Çelikkol'la.
Ona da çok selamlarımız olsun ve saygılarımız olsun buradan efendim.
Evet, oradan, evet buradan ona da selam ve sevgilerimi iletiyorum. Bursa Musiki Derneği'nde Erdinç Hoca'ya teslim ettiler yine beni. Ve orada Türk müziği eğitimi almaya başladım. Sonra Bursa Büyükşehir Belediye Konservatuvarı'nda eğitime başladım. 4 yıllık bir eğitim.
Aynı zamanda akşamları da icra heyeti var. Yani konservatuvarın hem eğitim kısmında hem de icra heyeti kısmında müziğin Türk müziğinin daha doğrusu en popüler olduğu yıllar 80'li yıllarda orada eğitim gördüm.
Evet. Bu arada Bursa'da sizin zaman zaman sahneyi de paylaştığınız duayenler de var. Tabii duayenlerin ismini söyleyince siz, hani sizin yaşınız büyük zannedilmesin. Özlem Hanım daha küçücük çocuk o zaman. Ama Safiye Ayla ile sahneye çıkıyor mesela, değil mi?
Evet. Evet, şöyle konservatuvarımızın periyodik konserleri olur.
Başka? Müzeyyen Senar.
Her ay ve her ay bir sanatçıyı konuk ederiz. Ses sanatçısı veya bestekar olabilir. Ben gerçekten kendimi çok şanslı addediyorum. O yıllarda biz konservatuvar konserlerinde Safiye Ayla'yı, Müzeyyen Senar'ı, Ahmet Özhan, Alaeddin Yavaşça bestekar olarak Selahattin İçli, Serap Mutlu Akbulut ve birçok duayeni konuk sanatçı olarak konserlerimizde ağırladık ve bizler için onların sahne adabı, üslubu, tavrı, her şeyinden gerçekten feyz aldık. Çok büyük şans. Aynı zamanda konservatuvar yıllarında yine müziğimizi tanıtmak için yurt dışında turnelerimiz oldu. Finlandiya'ya kadar 86 yılında ben 16 yaşımdayken bir turneye çıktım. 86, 88, 90 yıllarında gerçekten o dönemin o vizyoner yöneticileri sayesinde biz hem müzik eğitimi alıp hem de o müziği yurt dışında kültürümüzü tanıtma fırsatı bulduk. Hepsine minnettarım. Aramızdan ayrılanların ruhu şad olsun.
Evet, bizler de minnettarız ki sizin gibi değerleri ardında bırakıp belki de bu dünyadan göçtüler. Gerçekten çok teşekkür ederiz Özlem Hanım size. Bu hikaye burada bitmiyor aslında. Daha çok anlatılacak şey var sevgili seyircilerimiz ama bu bir tadımlık olsun istedik. Ben size çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum efendim. Sesinize, ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için. Bu program sayesinde belki daha çok kız çocuğumuzun hayatına bir şekilde dokunacağız. Eğitimin önemini her platformda, her yerde dile getirmek lazım. Çünkü aydınlık yarınlar için eğitimli gençlere, özellikle genç kadınlara ihtiyacı var bu ülkenin. Bizler de okumuş hekimler olarak, kadın hekimler, erkek hekimler, okumuş hekimler olarak bir sosyal farkındalık oluşturmak için eğitim konusunda böyle bir projeyi tamamladık. Tanıtmamıza vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Devriniz daim olsun diyelim o zaman. Ben de sevgili seyircilerime bir şarkıyla veda etmek istiyorum. 55 Hekim, 55 Ekim dedik. Onların görüntülerinden oluşan bir klibimiz var. O klibimizde sizlere veda edelim efendim. Hoşçakalın.